Lütfiye Hanım, bu yeni bir ilaç. Etkisi daha iyi. Ama düzenli kullanıyoruz, olur mu?
Tamam, tamam sağ ol çocuğum.
Ha bir de aman ha, tuz yok.
Tuz muz yok, bitti tamam.
Bakayım ablacığım.
Peki.
Merak etme.
Ben çıkış işlemlerini başlatıyorum.
Tamam sağ ol Aykut.
Sağ ol Aykut, sağ ol.
Tekrar geçmiş olsun.
Artık yemeklerimizde tuz yok ablacığım. Söyleyeyim saniyeye de dikkat etsin.
Ya senin de ağzının tadı bozulacak.
E ben de yemeği vereyim. Tuz iyi bir şey değil zaten.
Günaydın.
Günaydın.
Ne oldu yüzüne?
Yok bir şey.
Yok bir şey.
Düştü mü tansiyonu?
Düştü, iyiymiş.
Niye yükselmiş?
Oluyormuş öyle arada.
Ne yapmamız gerekiyormuş peki?
İlaç verdi yeni, onu alacağız.
Daha iyi hissediyor musun kendini?
Sen bana soru sormayı bırak da şu çıkış işlemlerini çabuklaştır. Lütfen.
Tamam, hallederim şimdi.
Bu Mehmet Kara'yla mı kavga etti?
Bilmem, bilmiyorum ki ablacığım.
Nasıl bilmiyorsun Züleyha? Dün bir saat ortadan kayboldun evladım. Ben her şeyin farkındayım.
Uf, çok üzülüyorum ablacığım. Niye böyle yapıyor? İnan anlamıyorum. Çok üzülüyorum ama.
Gelmediler hala.
Gelirler anneciğim, daha erken.
Siz hayırlısıyla bir nikah masasına oturun da Betül. Artık ondan sonra bunun tansiyonu mu çıkar ne olur? Allah kendi bilir.
Ay aşk olsun anne. Ne biçim laflar onlar?
E öyle Betül. Yani sizin durumunuz Lütfiye'ye bağlı. Hem Lütfiye'ye bir şey olursa Fikret hayatta evlenmez seninle.
Ne güzel şeyler konuşuyorsun kızınla anne. Ne güzel şeyler düşünüyorsun hakkında. Teşekkür ederim.
Ay Betül'cüğüm ben acı konuşurum ama doğru konuşurum. Betül, dur dur öyle demek istemedim Betül'cüğüm. Allah. Ay Betül. Ah canım benim, ben öyle demek istemedim sana. Yoksa Fikret niye seni istemesin, niye beğenmesin? Aklı karışık onun, canım benim ondan.
Yok anneciğim değil. Haklısın sen.
Aman hayır canım. Aa, kendine baksın o. Aa, deli mi ne? O kimmiş de seni istemiyor? Oh güzelim benim. Hey, ah ah kıyamam. Benim kızım Çukurova'nın en güzel kızı. Dünyanın en güzel kızı benim kızım. Kimse benim kızımı üzemez. Sen merak etme, ben döverim onları. Annem benim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.